Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Crusher iki diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Sizlerin de aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de bu oyunu oynamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda birazdan adamım yürüyecek. Her şimdi yürüdü. Evet arkadaşlar şimdi yürüdü arkadaşlar. Burada Delicious diyelim. Evet. Arkadaşlar bakın burada da arabalar seçiliyor. Ee, ben de Lamborghini var bakın. Gördüğünüz gibi. Logosu da burada. Evet. Arkadaşlar çok saçma bir oyun. Arabaları burada parçalıyorsunuz. Çok kötü bir oyun. Şaka yaptım. Çok iyi bir oyun. Ve sizi para kastırıyor arkadaşlar. Burada benim dört bin dört nokta on iki binim on iki bin param var arkadaşlar şu anda. Vallahi bir oha. Arkadaşlar vallahi bir ee, karakter çok güzel. Arabayı parçalayalım. Aşağıya inelim. Arkadaşlar böyle de hızlı gittiğiniz zaman araba parçalanır. Araba parçalanmadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Heh, şimdi parçalandı. Arkadaşlar burada dört nokta yedi bin tane e, para kazanmamı istiyor ki çünkü buradaki Ford araba. Baksanıza. Çok güzel bir araba. İçini de göstereyim. Bakın. İçi de böyle. Direksiyonunu gösteremedim. İşte direksiyonu da böyle. Biraz sonra da bakalım ne alacağız. Tekrardan Lamborghini alacakmışız. Ondan sonra Ferrari. Arkadaşlar ben bu arabayı bilmiyordum. Bu arabayı hatırlıyor musunuz? Hatırlayan kişiler yazsın yoruma. Arkadaşlar e, bu arabada bu arabada markası yok. Bakalım diğer arabaya. Buna bakalım bir de. Evet. Bu da Parisli bir araba gibi benziyor ama neyse, boş ver şimdi Paris'i. Bakalım. Bu Ferrari zaten. Bu da kamyon. Arkadaşlar bakın bu da Lamborghini.
Bu da Fer, bu da Lamborghini, bu da Ford. Arkadaşlar daha alacağımız, al, alacağımız çok şey var. Tekrardan arabamızı seçtik ve tekrardan parçalayalım. Arkadaşlar bakın içine de çok güzel. Gördünüz mü? Çok iyi bir araba. Arkadaşlar şu anda bu arabayı da parçalamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun ve çok eğlenceli bir oyun. Her yerde parçalıyorsunuz arabayı. Bakın tampon önüne çıktı. Allah, tampon tekrardan çıktı. Tampon orada kaldı. Evet, tekrardan parçalama vakti. Arkadaşlar. Allah. Arabanın yarısı parçalandı ama. Arkadaşlar böyle bir hile yok yani. Neden böyle oldu anlamadık. Arkadaşlar bakın başka arabalar da almıştım. Ben bunlar eski arabalarım. Oo, çok güzel bir arabalarım var. Baksanıza. Bayağı bir arabam var benim. He, söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi. Eskiden ben bunları kasmıştım arkadaşlar ve çok güzel çok güzel bir arabalar aldım ve iyi bir arabalar bunlar. Bakın mesela göstereyim, küçücük bir Volkswagen var. Mesela mesela örnek vereyim. Mesela bu koca Seat diye bir araba var. S'den aynı anlıyorsunuz zaten. Bu arabada küçücük bir şey. Neyse. Bakın bu arabada havaalanı arabası. Heh. Çok saçma bir araba. Ondan sonrası, ondan sonracıma bu araba gelmiş. Sonra beş yüze minibüs. Ee, bunu neden alamıyoruz? Çünkü <coughs> arkadaşlar bakın minnak kadar bir araba. Annemin arabasına benziyor. Ama biz şimdi tekrardan şeyimizi alalım. Ama Ford diyecektim az kalsın. <laughs> Arkadaşlar az kalsın Ford diyecektim. Tabii ki hemen tekrardan Lamborghini'mizi tekrardan alalım. İşte burada aldık arabamızı tekrardan. Duydunuz mu sesi? Çok güzel hem de. Ay, vallahi bir çok güzel gidiyor.
Evet arkadaşlar, ben burayı denemediğim için burayı da deneyeceğim. Bakalım burada ne olacak. Arkadaşlar nereden gelecek sanırım video. Ee, araba parçalama yeri nereden gelecek? Yorumlara yazarsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve evet, bakalım nereden gelecek? Birazdan yukarıdan izleyeceğiz. Yukarı çıkıyoruz. Bu işi ben yap- benim yapmam lazım. Aşağıya indirme. Araba gitti. Arabayı ezdi vallahi bildiğiniz. Evet. Bakalım. Oo, arkadaşlar araba paramparça olmuş. Vallahi ve çok güzel. İyi olmuş. Vallahi amele sümüğü gibi yere yatır, yapıştırmış. <laughs> Arkadaşlar şimdi tekrardan alalım. Neresiydi? Ee, az önce ben burada mı geçmişim? Hayır, burası değildi. Arkadaşlar böyle tuşlu bir yer vardı. Ha, sanırım burası. Evet, tekrardan girdik buraya. Arabanın logosu da vallahi bu burada kaldı. Allah, gördüğünüz gibi. Evet. Girdik kapıdan ve tekrardan yukarı çıkıyoruz. Vallahi be aynısı. Arkadaşlar iniyor aşağı. Ba. Bakın ne kadar geldi para. Arkadaşlar oyun böyle bir şey. Allah, araba ne oldu benim arabam? Araba vallahi ve paramparça olmuş. Yukarı çıktı. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla E S, E Space'e bastık. Tekrardan Delicious diyelim. Ve tekrardan bu arabayı alıyoruz. Arkadaşlar vallahi bu çok güzel bir araba bu. Lamborghini'ler çok iyi bir araba ve çok yetenekli bir araba. Çok güzel bir araba. Ve her yere de hızlı gidiyor. Bakın gördünüz mü? Turbosu bile var. Evet. Gidiyoruz. Aha. Burası da benim için bonus çıkmış. Oh. Arkadaşlar. Allah, saçım da geldi. Evet. Evet, parçalıyoruz. Parçalan bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar parçalandı. <laughs> Arkadaşlar saçma sapan kocaman parçalandı. Bakın bana hiçbir şey yapmıyor. Aa, imdat! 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 Arkadaşlar böyle şakadan değmesin diye zıplıyorum. Bakın. Evet. Durdu. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun e, birazdan videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz dediğim gibi. Evet. Hatta birazdan şimdi geleceğiz. Hatta size şöyle bir tur attırayım. Bakın dışarısı çok güzel. Bakın bütün haritayı gördünüz mü? Burada da araba parçalayacağımız yerler. Araba araba suda gidiyor. Arkadaşlar araba suda kaldı. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takta kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla oyun oynamamı istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.